Ha böyle olur.
<laughs>
Böyle.
Sayın seyirciler, burada anne ile baba kavga ediyorlar. Ama ikisi hasta, bence etmemeleri lazım. Sayın seyirciler, kavga sona erdi.
Ver terliği.
Neden bir daha vuruyor? Neden tutuyor? Neden atıyor? Neden vuruyor? Vuruyor.
<laughs>
<laughs> Sayın seyirciler, bu kavga kesin nereye kadar sürecek?
Ya buraya bak ya arkadaş ya. Şunlara bak şunlara ya.
Sayın seyirciler, bu kavga, bu kavgayı bitirmek için ne yapmamız lazım <laughs> sayın seyirciler?
Ver bak. Acımadın benim elim.
Bu kavga neden vuruyor, neden vuruyor?
Moruk seni. <laughs> Sen vurdun lan acımadı ben vurdum lan.
İkisi vuruyor. Şimdi bu kavgayı nasıl bitirebiliriz acaba?
Niye acıyor?
Düşünelim ve tartışalım.
Ay.
Ne oldu, bitti mi, tamam mı?
Ver terliğimi lan.
Yoruldunuz mu?
Ay, bayıldım.
Kapatayım mı?
Terliğimi ver. Ver.
Kapa kapatayım mı?
Sayın seyirciler, tekrar başlıyorlar.
Ver.
Galiba terlik vermeden bu bitmeyecek.
Ver çabuk.
Başlıyorlar.
Ver.
Vuruyor. <laughs> Neden vuruyor?
Kapatayım mı?
Kapatma. Oh, verdik. Şimdi kapatabilir. Sayın seyirciler, güle güle.
Tamam, bitti mi?
İyi günler.
İyi akşamlar.
İyi.
Bitti mi?
İyi akşamlar.